Merhaba arkadaşlar, iyi geceler herkese. Anın enerjisiyle içimden bir okuma yapmak geldi. Size özel mesajlar. Evet, okumamız anın enerjisiyle size özel mesajlar. İki destemiz var. Mor deste ve sarı deste. Hangisine yöneldiyseniz o sizin desteniz olsun. Evet, ilk destemiz mor destemizle başlayalım. Sarı destenin kaçıncı dakikada başladığını alt kısma yazmış olacağım. Evet, mor desteği seçenler hoş geldiniz. Bakalım anın enerjisiyle almanız gereken mesajlar nelermiş? Evet, çok düşünüyorsunuz arkadaşlar. Uykularınız kaçıyor düşünmekten. Kimseye de anlatamıyor gibisiniz. O kadar çok düşünüyorsunuz ki. Yani düş düşünmediğiniz an yok. Yani kafanız bir türlü sakinleşmiyor. Yani uyku uyuyamıyorsunuz o derece. Ee, ve dinginliğe ihtiyacınız var. Düşünmemeye ihtiyacınız var. Kafanızı çok yormuşsunuz. Evet, üzüntü yaratan bir durum var belli ki. Ve siz düşünmeden edemiyorsunuz yani. Hani nasıl olacak, ne olacak? Yani düşünmeden edemiyorsunuz. Fakat sizin ihtiyacınız olan şey bir kere düzenli uykuya ihtiyacınız var. Ee, zihninizi sakinleştirmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Bol bol dua edin. Bol bol dua edin. Zaten e, inancınız da sağlam. Fakat e, zihniniz kontrolden çıkmış yani bu ara. Ve sağlığınıza dikkat edin. Arkadaşlar evet, stres oluyoruz, çok düşünüyoruz ama yani üzüntümüzü yaşayalım tabii ki. İçe atmak da hiç iyi değil. Ama hani çok fazla düşündüğümüzde de bu da yani sağlığımızı etkileyebilir. O yüzden biraz sakinleşmeye çalışın. Yani dinlenmeye çalışın. Çünkü bu sizin günlük yaşamınızı da etkilemiş bu üzüntü, bu sıkıntı. Sizin yapmanız gereken şey kendinize odaklanmak. Bir erkek figürü var burada. Bilmiyorum, stres yaratan durum bu erkek figürü yüzünden olabilir. İkizler, terazi, kova burcu olabilir ya da yükseleni. E, bu kişi biraz acımasız bir kişi gibi. Bu kişi aileden biri olabilir. Yani bu kişi e, Herkes için değil. E, bunu dinleyen e, birkaç kişi için eş olabilir. Yani dediğim gibi aileden biri ya da e, eşin yarattığı bir sıkıntı da olabilir bu durum. Ya da bir erkek figürü yüzünden yaşadığınız bir sıkıntı olabilir. Yani sizin yapmanız gereken şey, bakın size tavsiye kartı. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Yani dinlenmeniz lazım. Her şeyden önce zihninizi dinlendirmeniz, düşüncelerini susturmanız lazım. Sevdiğiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Sevdiğiniz bir şeylerle uğraşmayı deneyin. Daha çok uyuyun bu ara. Ee, dinlendirici, sevdiğiniz, sevebileceğiniz müzikler dinleyin. Ee, müzik dinlemek de iyi gelir insanın ruhuna. Yani örneğin ben her çeşit müzik dinlerim. Kimi zaman eğlenceli, kimi zaman yani üzüntülü. Yani yaşadığım duyguya göre. Çünkü müzik rahatlatıyor. Sizin imkanınız varsa küçük bir, yani tatil derken hani biraz ortam değişikliği gibi, ama imkanınız olursa, çünkü bugünlerde zaten bir yere gitmek pek mümkün olmuyor. Mümkün olduğunca tabii ki e, bu koronadan dolayı sağlığımıza öncelikle dikkat etmemiz lazım. O da ayrı bir şey. O yüzden şu an e, tatile çıkmayı da öneremeyeceğim. Ama e, dinlenmeye çalışın. Yani sessizlik, kendi içinize dönün, kendinizle konuşun. Mesela sizi sıkan bir durum varsa kendi kendinizi sakinleştirmeye çalışın. Bunun bana ne faydası var deyin. Bu kadar çok stres yapınca bu sorunlar çözülecek mi diye kendinize telkinde bulunun. İnanın yaşayan biri olarak söylüyorum, stres sadece bir sorun daha ekliyor. Allah korusun, sağlığa yansımasın. O açıdan ben size bol bol dua, dinlenme, müzik dinleme, bir hobiniz varsa bu resim yapmak olabilir, ya böyle şeylerle ilgilenme. Yani kendinizi yani kendinizi bir şeyin içinde kaybetme, bir hobi olabilir, sevdiğiniz bir şey bu. Kendinize odaklanın. Makyaj yapmayı seviyorsanız makyaj yapın, kendi kendinize vakit geçirmek için.
Yani kendinizle ilgilenin. Evcil hayvanınız varsa ona odaklanın, onunla ilgilenin. Belki çiçekleri seviyorsunuz. Bu şekilde kendinize, sevdiğiniz şeylere odaklanın bu ara. Çok düşünmeyin. Çünkü bir erkek e, figürü var ve onun yüzünden aslında bütün bu stresiniz. Dediğim gibi herkes için değil, çok az kişi için eşten kaynaklı bir sıkıntı durumu da görüyorum. Ya, ya da ailedeki bir erkek figürü, abi olabilir bu kişi. E, bundan kaynaklı bir sıkıntı da olabilir. E, kiminiz için e, bu erkek e, figürünün sözleri ya da bu kişiyle ne olacak? Bunun kaygısı, belirsizlik, adeta karanlık tünelin içinde gibi hissediyorsunuz. Ama şunu bilin ki güçlü olmalısınız. Hayattayız, nefes alıyoruz. İnsan yani bir sorunun içindeyken kendim de dahil, yani insan kafayı takıyor. Takmamak elde olmuyor ama yapmamız gereken şey önce sağlığımız diyerek fazla stres yapmamaya çalışmak. Dediğim gibi kendinize odaklanın. Kendinizi geliştirmeye çalışın. Neler seviyorsunuz? Belki bir dil öğrenmek olabilir. Sevdiğiniz bir kitabı okumak. Ya yeni bir çiçek almak e, evinize. Ya da bir evcil hayvan almak. Belki kuşları seviyorsunuz. Yani başka bir şeylere kafanızı vermeye çalışırsanız bu ara size iyi gelecektir. İçinizde Aslan Burcu etkili kişiler de olabilir. Dediğim gibi bol bol duanızı edin ve sakin kalmaya çalışın. Sizin için bir kart daha çekeceğim. İlk grubu seçen arkadaşlara evrenin iletmek istediği mesaj. Evet arkadaşlar, haksızlığa uğramışsınız siz. Gerçekten. Ya bir narsist gibi bir kişi var burada. Hatta kayba uğramış da olabilirsiniz. Evet, sizin için bir kart daha çekiyorum. Arkadaşlar burada hiç güvenilmez bir tip var. Ee, Bakalım. Evet. Yapmanız gereken nedir? Bir kart daha çekiyorum. Yapmanız gereken nedir? Bir kart daha çekiyorum sizin için. İlk grubu çeken arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar sezgilerinizi dinleyin. Çünkü sezgileri altıncı hissi güçlü bir insansınız siz. Ee, o yüzden biraz da zamana bırakın. Hani su akar yolunu bulur der, derler ya, şu an size iletmem gereken mesaj bu. Zamana bırakın, fazla endişelenmeyin. Çünkü her şey olması gereken oluyor. Olması gereken oluyor. Bir şey nasipse sizi buluyor, değilse bulmuyor ve olmuyorsa belki de olmaması daha hayırlı. Ama biz bu okumayı şu anın enerjisi diye yaptık. Bu anın enerjisi kendinize, sağlığınıza dikkat etmeniz, sevdiğiniz bir şeylerle uğraşmanız, kafanızı dinlemeniz, daha az düşünmeniz ve kendinize bir hobi bulun eğer, yani vardır mutlaka hepimizin sevdiği bir şeyler, onlarla ilgilenin ve kafanızı dağıtın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. İyi geceler arkadaşlar. Evet. Sarı desteğe geçelim. Sarı deste. Hoş geldiniz sarı desteği seçenler. Bakalım anın enerjisiyle size iletmem gereken mesaj neymiş? Evet sarı deste. Şimdi siz bir haber bekliyor olabilirsiniz uzaklardan. Ve öncelikle şunu söyleyeyim. kırk gün içinde bir şey olacak hayatınızda. kırk gün içinde bu beklediğiniz bir haber varsa bunu alabilirsiniz. Yani kırk gün içerisinde e, bir gelişme olacak hayatınızda diye görüyorum burada. Mesela siz e, uzaktan, uzaktaki birinden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ve bu haberi alacaksınız. Birinin sizi aramasını bekliyorsanız, evet, arayacak. İnternet üzerinden size ulaşabilir bu kişi.
Ve bir ilişki teklifi de alabilirsiniz beklediğiniz kişiden. Bu kişiyle e, şu anda aranızda mesafe var. Ve e, haber haber alacaksınız arkadaşlar bu kişiden. Bu kişi aslan, boğa, kova ya da akrep burcu olabilir. Bu kişiyle önce internetten haberleşebilirsiniz. Kimileriniz için de bir e, mahkeme süreci olabilir. Ve bununla ilgili bir gelişme olabilir. Bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Her ne olursa olsun size bir haber geliyor. Ben kırk gün diye düşünüyorum. kırk gün içinde diye düşünüyorum. Bir haber geliyor gibi size. Ve olumlu bir şey gibi. Olumlu bir haber geliyor gibi. Ee, hani uzaklardan, uzaklardan geliyor gibi. Belki siz bir yolculuğa çıkacaksınız. Ani gelişecek ve siz bir yolculuğa çıkmak durumunda kalacaksınız. Bu da olabilir. Evet arkadaşlar, anın enerjisiyle ya beklediğiniz haber geliyor uzaklardan ya da internetten ya da size bir yol görünüyor. Bir yol yapacaksınız. Bakalım size iletmem gereken başka bir mesaj var mı? Anın enerjisiyle sarı desteği seçenlere iletmem gereken başka bir mesaj var mı? Ha, bu arada arkadaşlar şöyle bir hisse, hisse de kapıldım. İnternetten biriyle tanışabilirsiniz. Farklı şehirlerdesinizdir belki. Yani böyle bir durum da olabilir. Belki önceden tanıyorsunuzdur. Yeniden yani bir kontakt kurarsınız. kurarsınız. Yani internetten bir e, e, tanışma, konuşma durumu da olabilir. Tabii ki dikkat edin arkadaşlar. E, tanımadan insanlara güvenmemek lazım. Çünkü aşk duygusu gerçekten insanın e, gözünü yani kapatıyor. O yüzden iyi tanımak lazım. Kesinlikle iyi tanıyın. Bakalım size iletmem gereken başka bir mesaj var mı? Sarı desteği seçenlere iletmem gereken başka bir mesaj var mı? Evet, sarı desteği seçenlere iletmem gereken mesaj var mı? Sarı desteği seçenlere iletmem gereken Evet, bu kişi e, ikizler, terazi ya da kova burcu bir kişi olabilir. otuz beş yaşlarında, otuz kırk yaş arası bir kişi bu. Ya ben haberleşme görüyorum size. Zaten siz bir haber bekliyor gibisiniz. Evet, bakalım. Anın size başka bir mesajı var mı? Anın size başka bir mesajı var mı? Evet. Anın sarı desteğe başka bir mesajı var mı? Evet. Anın sarı desteğe başka bir mesajı var mı? Evet. Sarı desteğe evrenin mesajı. Siz e, hava grubu olabilirsiniz. İkizler, terazi, kova ya da balık. Evet. Dediğim gibi beklediğiniz haberi alıyorsunuz. Kimileriniz işe başlayabilir kısa bir süre içinde. İşe başlama durumu da olabilir. Evet. Bu okumamız anın enerjisi okumasıydı. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olursanız beni desteklemiş olursunuz ve çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Mutlu kalın ve iyi geceler herkese.